Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz evimin çatısında inşaat halindeki dairemde astrolop ve tinted koral besliyorum. Ee, arka odayı onlara yapmıştım. Şurayı. Bu odayı tinted korallar için yapmıştım biliyorsunuz. Daha önceki videomda da var. Ee, bugün böyle bir farklılık yaptım. Şu her iki bağlantıyı şununla kapatıyordum arkadaşlar, şu demir saçla böyle bir kapı gibi bir şey yapmıştım. Ee, bugün onu aldım, arayı açtım. Şu an astroloplarla tinted korallar böyle bir aradalar. İlk defa tinted korallar da agresif değil bu kadar. Daha önce uçuyorlardı, yerlerinde duramıyorlardı. Sağa sola uçuşup duruyorlardı. Ee, bugün biraz daha sakin gördüm. Bakın şöyle yanımda durmuyorlardı eskiden. Yani eskiden dediğim bundan bir iki üç gün önceye kadar yanımda durmuyorlardı. Şu anda etrafımda dolaşıyorlar. Astroloplarla beraber takılıyorlar. Şöyle ürkütmeden onları yavaş yavaş geçeceğim. Hala çok ürkekler ama sanırım gün geçtikçe daha da alışıyorlar. Bakın. Astroloplarım burada. Türken horozum ötüyor gene. Onu gece şu kutuya koymuştum. Geceleri ötmüyor arkadaşlar kutuya koyunca. Çünkü e, dediğim gibi böyle şehrin içinde apartmanların arasında olduğumuz için komşularımız da rahatsız olmasın diye e, şurada görmüş olduğunuz kutuya koyuyorum. Kutu klima kutusu arkadaşlar. İki tane klima kutusunu birleştirdim. İçi gayet geniş. Bakın şöyle göstereyim. Hayvan burada yani herhangi bir rahatsızlık, herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamıyor. Gördüğünüz gibi iki tane tuğla var tüneyebilmesi için. Ee, sadece bu karanlık ortamı sağlamak için yapıyorum. Çünkü karanlık olduğunda ötmüyor horozlar. Gün ışığı vesaire görürlerse herhangi bir ışık ötüyorlar. Bizim de gece lambasını gören horozumuz saat dörtte başlıyor ötmeye. İşte şuradaki arkadaşlar bakın. Şu türken horozu var ya, iki tane var birbirine benzeyen. Biri biraz daha iri, şu yani. Bakın şu iri olan bu ötüyor. Şu arkadaki de türken kelboyun horozu ama o ötmüyor. Daha küçük o biraz. Bir tane de arkadaşlar sesini duyuyorsunuz. Bir tane horozum da e, tinted koralım içinde var. on dokuz tane tavuk, bir tane horoz var içlerinde. E, o da ötmeye başladı.
Bu ötmeye başlayınca o da karşılık veriyor arkasından. Bakalım bir arada yaşayabilecekler mi? Böyle artık aralarındaki o büyük sacı kaldırdım. Şimdi yavaş yavaş iç, iç içe geçmelerini sağlayacağım. Çünkü iki, iki ayrı yerde zor oluyor. Böyle hepsini burada bakmak daha kolay. Çünkü hem oraya talaş dök, hem buraya talaş dök. Talaş bulmak zaten zor. E, ta gidiyorum Sarnıç Gaziemir'den Karabağlar'a gidip talaş alıyorum falan. E, arabam da küçük. Yani en fazla üç, üç çuval, dört çuval alabiliyorum. E, velhasıl kelam arkadaşlar, e, bugün biraz daha böyle bir birbirlerine alışmalarını istiyorum. E, iyice alışsınlar. Bakalım gündüz zaten herhangi bir sorun, sıkıntı olursa işte tehlike öttü arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun adı tehlike. Tehlike hepsini kafa tutuyor. Bütün buradaki tavuklara, horozlara, herkese kafa tutuyor. <laughs> Yani onu ancak şu kutuyla susturabildim. Başka türlü susturmam mümkün değil arkadaşlar. Ya aslında ben hani çok seviyorum horozların ötmesini. Ee, böyle tavukların gıdıklamasını ya seviyorum. Zaten tavukları beslemeyi, tavuk büyütmeyi çok seviyorum. Evet, tintet korallarımız gelmeye başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş geliyorlar şimdi bu tarafa. Ama işte e, daha önce de yaşamıştım bu sıkıntıyı. Yine e, burada komşularımız rahatsız olduklarını söylemişler. Herhangi bir yere şikayet etmediler. Allah var şimdi. Sadece bana gelip hani e, sabah çok erken ötüyorlar. E, o yüzden rahatsız oluyoruz, erken uyanıyoruz gibisinden böyle bir serzenişte bulundular bana. Ben de e, yani komşularıma tabii ki saygı duyuyorum. Sonuçta herkesin bir işi gücü var, çoluk çocuğu var. Karşı sitemizin içinde bebeği olan komşumuz var. Yani onları rahatsız etmek amacım olamaz. Ee, öyle bir amacım olmadığı için de işte bu tehlikeli arkadaşı, yani Bay Tehlike'yi, Bay Tehlike'yi kutuya koyuyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, tintet korallarımdan da te-, dediğim gibi bir tane horozum var. O da ötmeye başladı. Bilmiyorum artık onu da herhalde arka tarafta bir kutu yapacağım. Yani çok ötmeye başlarsa, geceleri ötmüyor, gündüz ötüyor. Hani çok ötmeye başlarsa, e, ona da bir kutu yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.